Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün size kesici taşlardan, kesici disklerden bahsetmeye çalışacağım. Bunların genel ismi metal kesici disktir arkadaşlar. Fakat bizim ülkemizde halk ağzında yer etmiş biraz kalın olanlarına, yani 1.6'lık 1.2 milimlik kalın disklere metal kesici, daha ince olanlarına inox diyorlar. Ama aslında inox diskler paslanmaz çelik için üretilmiş disklerdir. Neden? Paslanmaz çeliğin kimyası farklı olduğu için normal taşları onlar da kullanmazlar. Malzemeyi yakmasın, malzemenin yapısını bozmasın, malzeme ısınmasın diye. O yüzden inox taş kullanırlar. Yani inox taş aslında paslanmaz çelik için geliştirilmiş bir taş türüdür. Yani genel olarak inox taşlar hem ince olur hem de kimyası farklı olur. Bunların kalınlıkları var arkadaşlar, biliyorsunuz. 1.6, 2 milim, 1.2 gibi, 1 milim gibi. Fakat ben size burada yeni bir marka, yeni bir disk tanıtmak istiyorum. Bu diskin kalınlığı 0.8. Bunu tanıtmamın sebebi, ben bunu internette gördüm ve denemek için satın alayım dedim. Sağ olsun bunu İtalya'dan abimiz, distribütör abimiz bize ücretsiz bir şekilde yollama yaptı ve denemesini, testini yaptım. Çok güzel, gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Genel olarak biliyorsunuz bizde inox denilen taşlar tercih ediliyor dedik, ince olması sebebiyle. Bu taşta 0.8, yani ulaşılabilecek şu an en ince seviyelerde bir taş. Peki bu taşı kullanmamız bizim ne işimize yarayacak? Arkadaşlar şimdi taş ince olduğu zaman doğal olarak daha ince, daha az bir yeri kesecek. Bu ne demek? Daha az çapak atması demek, daha az kıvılcım atması demek ve daha hassas kesim yapmak demek. Şimdi şöyle düşünün, 1.6'lık bir taş var elinizde. Bu taşla bir hata yaptığınız zaman yaptığınız hata en düşük 1.6 milim olacaktır. Fakat 0.8 bir diskle hata yaptığınız zaman doğal olarak yaptığınız hatanın büyüklüğü en fazla, yani duruma göre 0.8 olacaktır. Bu durumda daha az çapak attığı için daha hassas kesim yaptığınız ve daha hızlı, çünkü daha az bir yer kesiyorsun, daha hızlı kesim yaptığınız için bu markayı ve bu incelikte bir ürünü kullanmanızı şiddetle öneriyorum. Ben çok memnun kaldım. Hem kıvılcım atmıyor hem çapak atmıyor. Biliyorsunuz demir tozu burnumuza ağzımıza giriyor. Daha az attığı için daha az sıkıntı yaşıyoruz bu konuda. Kesinlikle öneriyorum. Hem daha hızlı kesim yaparsınız, hem daha stabil kesim yaparsınız, hem daha hassas kesim yaparsınız. Hem kıvılcım atmaz hem de daha az çapak atar. Aynı fiyata daha iyi performans. Bu ince diskleri kullanmaya özen gösterin. Bu markadan da almanızı öneriyorum. Ben memnun kaldım. Siz de memnun kalırsınız.